Hmm, işte temiz hava bu. Hissediyor musun Josh?
Ah! Burun kıllarım donup birbirine yapıştı.
<laughs>
Merhaba.
Aa, anne.
Merhaba, merhaba. Aa, annem benim. Oh, merhaba canım, hoş geldin.
Aa, merhaba.
Seni görmek çok güzel Thea, benim küçük kızım.
Hmm. <laughs> Merhaba.
Seni çok özledim güzel kızım.
Hmm, ben de seni çok özledim.
Oh.
Hmm.
Evet, evine hoş geldin, hoş geldin.
Çok güzel süslemişsin.
Teşekkürler.
Ama şeyle henüz tanışmadınız.
Evet, merhaba Josh ve Norveç'e de hoş geldin.
Aa,
Oo.
Aa, teşekkür ederim.
şey, aa, bu o değil. Şey, aa, aa,
Aa.
Merhaba.
Josh, Josh'ın kısaltması.
Aa.